Ve C H P'de Ebru Gündeş krizi büyüyor sevgili seyirciler. altmış dokuz milyon harcanarak organize edilen konser ana muhalefeti karıştırdı. Mansur Yavaş kendi belediyesine konser incelemesi başlattı. Özgür Özel haberim yoktu, olmamalıydı diyerek belediye başkanına tepki gösterdi. C H P Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarırsa seksen altı milyonun hakkını kimseye yedirmeyiz açıklamasıyla bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu deyimini bir kez daha akıllara getirdi.
Mansur Yavaş bu yayından sonra bu olayla ilgili hemen soruşturma açtıracak belediyede ve kendisini yırtmaya çalışacak.
Evet.
Tam da öyle yaptı. Kendi organize ettiği altmış dokuz milyonluk konserle ilgili inceleme başlattı. Ebru Gündeş konseri C H P'yi iyice karıştırdı.
Biz e, bu halkın bir lirasını bile e,
Başkentte iki saat içinde şarkı olup uçan altmış dokuz milyonun hesabını sorarken tepkilerin odağındaki Mansur Yavaş topu müdürlüklerine attı.
Bunu izah edebilmesi Mansur'un mümkün değil. Kendini kurtarmak için hemen soruşturma açacak.
Evet.
Benim haberim yoktu diyecek. Ya altmış dokuz milyon liralık bir şeyden kendisinin haberi olmama ihtimali yüzde bir var mı Allah aşkına ya?
Ankara Büyükşehir Belediyesi eski Başkanı Melih Gökçek'in Yavaş'ın inceleme hamlesiyle ilgili nokta atış yaptığı skandal konser tartışmaları C H P Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır'a da soruldu.
Sayın Özgür Özel de bizim ilgimiz dışında bu konser organize edilmiş diyerek bir tepkisini dile getirdi. Bu altmış dokuz milyon lira olduğu iddia edilen Ebru Gündeş konseriyle alakalı C H P'de yaşanan bu huzursuzluk mu diyeyim?
huzursuzluk yok.
C H P Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır huzursuzluk yok dedi ama altmış dokuz milyonluk Ebru Gündeş konseri C H P Genel Başkanı Özgür Özel'i çok rahatsız etti. Bu konser olmamalıydı dedi.
Başkent Ankara'da altmış dokuz milyonluk Ebru Gündeş konserinin yarattığı depremin etkileri devam ediyor. Konuyla ilgili C H P Genel Başkanı Özgür Özel bir açıklama yaptı ve bu konserle benim ilgim yoktu, haberim de yoktu ifadelerini kullandı. Mansur Yavaş ise kendisinin organize ettiği altmış dokuz milyon bütçeli Ebru Gündeş konseriyle alakalı inceleme başlattı.
Başarır da Mansur Yavaş'ın ağzıyla konuştu. Paranın nereye harcandığını bilmediğini söyledi. Daire başkanlıklarının incelenmesiyle kayıp altmış dokuz milyonun adresi belli olacak dedi. Ama o adres zaten belliydi.
Her birimin daire başkanlıkları bütçesi farklı.
Bununla ilgili bir açıklama yapacaktır. Konser, etkinliklerin hepsi mi, nedir? Ee, gerçekten bunu ben de bilmiyorum.
Ebru Gündeş'in konser ihalesini alan şirketin Mansur Yavaş'ın kampanyacısı olduğu ortaya çıktı. Karlı organizasyonları havada kapan şirket, otuz bir Mart yerel seçimlerinde Yavaş'ın seçim organizasyonunu yapan firmaydı.
seksen altı milyonun bir kuruşunun bile peşindeyiz.
seksen altı milyonun altmış dokuz milyonu buhar olup uçarken Ali Mahir Başarır haktan hukuktan dem vurdu. Konserin mimarı Mansur Yavaş'ın soyadıyla ilgili de bu talihsizliği yaşadı.
Hakkını kimse yedirmeyiz. Sayın Mansur Yavaş da yedirmez, Mansur Yavaş da yedirmez. O yüzden zaten bu soruşturmayı başlattı.
Mucizeler hep böyle ansızın.